Otur kızım otur. Otur. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar baba.
Annem bir şeylerden bahsetti ama senden dinlemek isterim.
Ne anlatayım baba? Haklı çıktın.
Keşke çıkmasaydım keşke. Haklı çıkmak ilk kez bu kadar canımı yakıyor.
Ben bu evlilikte birçok şeye göğüs gerdim. Ama türbanımdan dolayı kabul görmemek, birilerinden gizlenmek ve yüzüme yalan söylenmesi çok ağrıma gitti. Demek ki dedim en başından beri böyle düşünüyormuş.
Bunu sana açıkça söyledim.
Söylemedim. Söylese belki anlardım, bilmiyorum. Lansman iptal oldu dedi. Bara gideceğim dedi. Ben de onu yalnız bırakmamak için peşinden gittim. Girdiğimde bir baktım lansman o geceymiş. Ve bensiz bir eğlence düzenlemişler. En çok da canımı ne acıttı biliyorsun baba. Menajer olacak o adam geldi. Sizin burada ne işiniz var? Biz Umut Bey'le anlaşmıştık dedi. Sizin burada olmamanız konusunda anlaşmıştık dedi.
Hasbinallah ve nimel vekil. Bu Umut başından beri senin türbanından utanıyordu. Ama sen göremedin. Çünkü aşk senin gözünü kör etmişti. Hayatını sahnede geçiren birisi bunun ağırlığını kaldıramaz. Kaldı ki çocukta o yürekte yok.
Öyleymiş. Ne diyebilirim ki? Benim onu savunacağım hiçbir şey kalmadı.
Peki kızım sen ne istiyorsun onu söyle bana.
Boşanmak istiyorum eminim. Bana ve hayatıma saygı duymayan biriyle aynı çatı altında daha fazla barınamam.
Tamam madem öyle istiyorsun biz de ona göre hazırlık yaparız.
Hakkını helal et olurum. Seni de üzdüm.
Olur mu öyle şey Nursema? Sen benim gözümün nurusun kızım.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sen benim gözümün nurusun. Sen üzülürsen ben de üzülürüm. Tamam kızım.